Classroom sistemine giriş yaptığınız zaman kayıtlı olduğunuz dersler sizi karşılar. Her dersin sayfası genellikle aynıdır. Örnek olarak bir derse girelim. Mikroekonomi dersine girdiğim zaman beni akış sekmesi karşıladı. Bu sekmede ders ile ilgili tüm güncellemeler bir zaman tüneli şeklinde yer almaktadır. Sayfanın sol tarafında ise teslim tarihi yaklaşan ödevler bölümü vardır. Burada süresi bir haftadan daha az kalmış ödevler görünecektir. Sınıf çalışmaları kısmında eğitimcinin paylaştığı tüm dokümanlar, materyaller, uygulamalar, duyurular, sorular bulunur. Kişiler sekmesinde ise sınıf arkadaşlarınız bulunmaktadır. E-posta göndermek istediğiniz arkadaşınızın yanındaki mektup simgesine tıklamanız yeterlidir. Sayfanın sol tarafında bulunan TOS menüsünde dersle ilgili işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin takvim menüsünde son tarihi yaklaşan uygulamalar görünür. Yine bu menüde kayıtlı olan dersleriniz bulunur. Yapılacaklar sayfasında ise sizi iki tane sekme karşılar. Yapılacaklar sekmesi ve tamamlandı sekmesi. Yapılacaklar sekmesinde tarafınıza atanan sorular, uygulamalar, dersler, dokümanlar vardır. Tamamlandı kısmında ise eğitimcinizin size atadığı, görev olarak verdiği veya son tarih belirlediği uygulamalar yer alır. Tamamladığınız, teslim ettiğiniz uygulamalar buradadır. Sistemin genel işleyişi bu şekildedir.